Kimdir Keramettin Şar hocam?
Ben 92'de geldiğim zaman kendi şivemle Keramettin dediğim zaman yabancı mısınız diyordular. Bu çok ağrıma gidiyordu. Makedonya'da Türklük için mücadele eden biri anavatanıma geldim, yabancı oldum. Bir virüsün yaptığı bir ölümcül hastalık ve ölüm oranı %30'larda. Covid'den neler çektik, %1-2 ölüm oranı olan Covid'den bu %30'larda. Çok enteresan çünkü çiçek salgını Tito'nun doğum günü öncesinde bitecek emri var. Sadık'ın Makedonya'da annesi Boşnak olduğu için yaşadığı sıkıntılar, Bosna'yı kurtarmak için savaşa katılan Sadık'ın Türk olduğu için yaşadığı sıkıntılar. Bence bir eser bırakmak lazım, unutturmamak lazım Rumeli Türklüğünü, Rumeli topraklarını, vatanımızı unutturmamamız lazım.
Hocam merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz hocam, teşekkür ederim. Bu hafta bir farklı bir şey yapacağız hocam. Ne konuşacağımıza biz karar verdik hocam. Merak ediyor musunuz?
Çok merak ediyorum. Bak.
Hocam bu hafta sizden konuşacağız. Yüklediğimiz videolar beğeniyle izleniyor ve insanlar merak ediyor. Yani sizi tanımak istiyor daha fazla. Kimdir Keramettin Şar hocam?
Evet, 1960 Gostivar, Yugoslavya doğumlu, Türk asıllı, 1992'de Çapa'ya uzmanlığa gelen bir doktorum. Biz biliyorsunuz Yugoslavya dağıldıktan sonra hepimiz kendi ulusal partilerimizi kurduk. Ben de o zaman Türk Demokratik Partisi'ndeydim. Yönetim kurulundaydım. İşte böyle 92'ye kadar çok aktif parti işlerine katıldım. Sonra mesleğime devam etmek için anavatana gelmeye karar verdim. Ve 1992'de Çapa'da uzmanlığa başladım.
Şimdi biz bu diğer videolardan bağımsız olarak burada biraz daha sohbet olarak ilerlemek istiyoruz hocam. Hocam şimdi ben sizin göçmen kimliğinize biraz dikkat çekmek istiyorum. Çünkü ara sıra bizim şivelerimiz kayıyor videolarda biliyorsunuz. İnsanlar da bunu beğeniyor sanırım. Hani siz Makedonyalı bir Türksünüz. Türkiye'ye geldiniz ama orayla bağınızı kopartmamış Türklerdensiniz. Ki bizim de tanışmamız bu şekilde oldu. Sizden ilk başta bir karşılaştırma yapmanızı istiyorum. Makedonya'ya gittiğinizde hissettiklerinizle burada hissettikleriniz arasında ne fark var? Kendinizi nereye ait görüyorsunuz?
Evet, çok güzel bir soru. Hani ben hatırlıyorum 1992'de Çapa'ya, o zaman Türkiye'ye çok öğrenci veya eğitim için gelen yoktu. Hani ben geldiğimde hem Makedonya'daki Türk arkadaşlarım uğurladılar hepsi ve ilk Makedonya ziyaretimi dört gözle bekliyordular. Ben de ilk izlenimlerimi aktaracaktım. Çünkü o Türklük mücadelesini bırakıp Çapa'ya geldik. Çapa'da da çok iyi hocalarla çalıştım.
Ama hocam siz soruma cevap vermiyorsunuz. Siz nereye ait hissediyorsunuz kendini? Türkiye'de bir Türk olarak mı daha mutlusunuz? Makedon bir Türk olarak mı daha mutlusunuz?
İşte bu çok zor bir şey ama bu girişi niye böyle yaptım? Ben 92'de geldiğim zaman ilk tanışma günlerinde benim doktor arkadaşlarım ki Türkiye'de en zekiler, ilk bine girmiş, TUS'u kazanmış, uzmanlık yapan doktor arkadaşlarım, ben işte kendi şivemle Keramettin dediğim zaman yabancı mısınız diyordular. Bu çok ağrıma gidiyordu. Yabancı ne demek? Hani ben Makedonya'da Türklük için mücadele eden biri, anavatanıma geldim, çapada yabancı oldum. Boşnak mısın, Arnavut musun diyen vardı. Ha diyorum nasıl olur da bir Türk asıllıyla Boşnak ve Arnavut'u, Boşnaklar, Arnavutları çok seviyorum. Ama karıştırmamak lazım, bu aynı şey değil. Hatta bir arkadaşım gavur musunuz demişti. Yani bu bana çok garip gelmişti. O zaman karar vermiştim, bir gün oturup bir roman yazacağım. Hani kendi hayatımı yazacağım, anılarımı yazacağım. Hani ve ilk tatilde Makedonya'ya döndüm. Arkadaşlarım bekliyor. Ne oldu, nasıl geçti bu ilk yılınız anavatanda dediler. Ben de dedim ki biz kendimizi anavatana iyi tanıtmamışız. Rumeli Türklerini bilmeyen kardeşlerimiz var. Dolayısıyla daha fazla çalışmamız lazım, daha çok uğraşmamız lazım. Yoksa hani bizim memleket, hem Makedonya memleketimiz, hani tarihsel bir memleketimiz, 600 yıl orada yaşamışız. Hem de ana vatanımız bizim, ana vatanımız, iki vatanımız var. Hani bu arada kalmak çok zordur ve hep arada kaldık.
Peki hocam şimdi sizin doktor kimliğinizden değil de hobilerinizden vesaire bahsetmek istiyorum. Hani ben hatta şok olmuştum. Sizle ilk tanıştığımda siz çok yoğun rock müzik dinliyorsunuz. Siz benim babamla aynı jenerasyonsunuz neredeyse ve yakında arkadaşsınız. Hani onun dinledikleriyle sizin dinlediklerinizi kıyasladığımda çok şaşırmıştım. Çünkü hiç orada iki kişilerden böyle bir şey şahit olmamıştım. Bunun dışında farklı entelektüel kişilik özellikleriniz de var. Siz bir kitap yazdınız. Otobiyografi mi, roman mı, nasıl adlandırıyorsunuz? Şardağı Ayakdaşları. Şardağı Arkadaşları.
Arkadaşlar aslında biliyorsun biz orada arkadaşa ayakdaş diyoruz. Evet. Ayakdaşlar, onu bilerek kullanmıştım başında. Doktorluk kolay bir meslek değil. Hani çok yoğun geçiyor işimiz ama ben bütün bu yoğunlukta zaman ayırıp kendi anılarımdan Yugoslavya'yı ve Yugoslavya'da yaşayan Türkleri anlatmak istedim hep. Balkanlarda 100 yıldır Türklüğü yaşatıyoruz. Türkçeyi koruyoruz. Onun için hani çocukluğumdan, o ilk öğretimden başlayıp Yugoslavya'nın o şaşalı müreffeh yıllarını anlatıp Yugoslavya'nın parçalanmasına kadar ve Bosna Savaşı'na kadar hayatımızı yazdık. Ve tamamen gerçeklerden, gerçek yerlerde, gerçek kişiler, gerçek olaylardan bahsediyorum romanımda. Niye yazdım? Ben Balkanlarda Türklüğün hala ayakta kalmış olduğunu anlatmak için ve Balkan Türklerini ana vatanımızda daha iyi tanıtmak için yazdım.
İyi ki yazdınız hocam. Niye yazdınız diye sorgulamayalım. İyi ki yazmışsınız. Orada tam olarak neyi işliyorsunuz? Bu kendinizden de bahsediyorsunuz ama oradaki toplumsal olaylardan da alıntılar yapıyorsunuz anladığım kadarıyla. Göç yolculuğunuzu da anlatıyorsunuz orada ama oradayla alakalı da çok enteresan bilgiler paylaşıyorsunuz.
Evet, mesela hani ilkokul çağından başlayıp hani bizim Yugoslavya döneminde ilkokula gidip o sistemin bir çocukları ve gençleri olarak yaşadığımız günleri anlatıyorum. O da çok enteresan. Mesela düşünün hani bir okulda Türkçe, Arnavutça, Makedonca ders veriliyor ve hepimiz bir arada çıkıp bir Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyoruz ve herkes kendi dilinde bir şiir okuyor, bir Yarışmalar düzenleniyor. Ben daha o zaman mesela kompozisyon yarışmalarına katılıyordum. Hani bir defa birinciliğim var. Bir kompozisyon, yazı kompozisyon yarışması. İşte o sistemin özgü bir başlık altında topluyorlar hepimizi ve bir yazı yazıyoruz. Ben de işte hatırlıyorum böyle bir kahramanın büstünün karşısında hani hislerimizi, hani tabii o sosyalizm, o Tito'nun fikirleri falan derken ben o yarışmada birinci çıktım ama rakiplerim Türkler değil. Makedon'da var, Arnavut da var. Hani herkes kendi kendi dilinde yazıyor. En iyi okuyanlar da üç dili bilen bir jüri var ve beni seçtiler ve ben ülkede birinci seçilmiştim. Daha o gün varmış içimde yazma <laughs> ve şiir yazma, çizme işleri.
Siz ilkokulu nerede okumuştunuz?
Vrapçişte'de, Raptiş'te.
Hocam işte ona alındım biraz aslında. Vrapçiştemizden hiç bahsetmediniz. Vrapçiştemizin ismi bile geçmedi. O yüzden merak ettim.
Evet, hani son kalesi, Türklerin son kalesi Vrapçişte'de okudum. Çok iyi öğretmenlerimiz vardı. Hani onları hepsini anıyorum. Vefat ölmüş olanları rahmetle anıyoruz. Hayatta olanlara da gidip görüşüyorum her zaman. Gerçekten çok emekleri var bizim üzerimizde. Hani bize Türklüğü aşılayan, sevdiren çok çok güzel günler geçti.
Türklükten ziyade hocam şuna ben çok özeniyorum. Mesela sizin jenerasyondan biriyle bir araya geldiğinizde anlattığınız o muhabbetler vesaire, o yaşadığınız olaylar, hani biz yakın gelecek, yani son yakın geçmişteki jenerasyonlar hiç yaşayamadık onları. Yani sizde çok farklı bir furya varmış. Sizi ziyarete geldiğimde babamla birlikte hastanede siz hani konuşa konuşa duramamıştınız. Şunu merak ediyorum burada. Kıyaslamak olursa oradaki arkadaşlıklarınızla buradaki arkadaşlıklarınız arasında neleri özlüyorsunuz? Mesela orada şu çok iyi bir şey, burada bu biraz farklı dediğiniz şeyler var mı?
Tabii ki hani Vrapçişte'de çocuk olarak büyümek başka, İstanbul'da başka. İstanbul zaten çok büyük bir şehir. Bizim arkadaşlıklarımız orada çok daha farklı oldu. Hani hayatımız zaten bir mahalle içinde geçiyordu.
O zaman şöyle sorayım hocam, basitleştirmek adına. Çocuk Keramettin nasıl büyüdü Vrapçişte'de ve torununuz Selim nasıl büyüyor İstanbul'da? Bunu kıyaslarsanız ne farklar var sizce?
Biz daha doğayla iç içe büyüdük, daha sokakta büyüdük, dışarıda büyüdük ve belki kendimizi deneyimleyerek dışarıda yaşadık. Onlar daha çok kapalı yaşıyorlar ve teknolojinin zararlarını görüyorum. Çok farklı, hani kıyas yapılamayacak kadar. Biz çok daha özgür, çok daha bahçede, sokakta büyüdük.
Şunu da sormak istiyorum size. Siz gezmeyi de seven birisiniz. Seyahat eden birisiniz. Avrupa'ya gidiyorsunuz, Türkiye'desiniz, Makedonya'ya geliyorsunuz tatillerinizde vesaire. Kendinizi şu an peki en rahatta hissettiğiniz yer neresi? Hani ha, bu benim yerim dediğiniz yer neresi hocam? Ve buna net bir cevap istiyorum hocam.
Vatanda Makedonya'da kendimi rahat hissediyorum. Hani Vrapçişte'de gerçekten rahat hissediyorum. Ama tabii dengeleri böyle yorumlamak lazım. Hani belki düşünmek lazım. Ben çok yoğun çalışan, çok iyi bir hastanede çalışan bir doktor. Memlekete gittiğim zaman arkadaşlarımla birlikte oturduğumuz zaman zaten hep eski ve çocukluk, gençlik dönemimizi konuşuyoruz. Ve inan böyle gülmekten hani yüz kaslarım ağrıyor. Orada biraz daha rahat bir hayat vardır. Tabii ki ben ana vatanıma gelmeyi çok iyi istiyordum ve geldiğim için çok mutluyum, çok memnunum. Ve kariyerim için İstanbul, Çapa Tıp Fakültesi, Acıbadem bana çok şey kattı. Ama oradaki insanlar daha rahat, daha az çalışıp daha çok kendi hayatına zaman ayırabiliyor.
Daha stressiz bir hayat gibi.
Daha stressiz bir hayat. Ben oraya gittiğim zaman arkadaşlarımın bana gösterdikleri ilgi, bana harcadıkları zamanı onlar İstanbul'a geldikleri zaman ben ayıramıyorum. Bazen de stres yapıyorum. Onlarla zaman geçirmek istiyorum ama İstanbul'da hayat öyle Raptişta'da olduğu gibi değil. Dolayısıyla istediğim hayatı zamanı ayıramadığım için bazen üzülüyorum. Bence bu çok anlamlı bir kıyas olabilir.
Aynen. Bunu sormamın esas nedeni şu hocam. Şunu biliyorum. Siz kitabınızın ikinci baskısına hazırlanıyorsunuz. Yani yeniden bir baskıya gidilecek. İşte orada o anıları tazelemek için, bu hatıraları biriktirmek için tekrar oralara gidip geliyorsunuz ya. Mesela ne var, ne olacak farklı? İlk kitaptan farklı ne olacak bu ikinci kitapta?
İkinci kitapta bazı eklemeler olacak ama benim böyle hep yazmak istediğim de o zaman elimde çok veri olmadığı için eklemediğim bir paragraf var. Bu da bir Yugoslavya'da olan bir çiçek salgını, çiçek hastalığı, Variola vera.
Geldik hastalığa hocam. <laughs> Doktorluk kimliğiniz öne çıktı yine.
Ama şöyle oluyor, hani işte Covid döneminde şimdi maymun çiçeği gündeme gelmişti. İşte bu maymun çiçeği, sığır çiçeği, bunun evveliyatı var. Hani 1970'li yıllarda çiçek salgını oluyor. Ve ben hatırlıyorum o zaman benim babam şoförlük yapıp Raptiştalı hacıları otobüsle hacca götürüyordu.
Otobüsle hacca mı gidiyorlardı hocam?
Bu salgına kadar Yugoslavya hacıları Mekke'ye kadar otobüsle gidiyordu.
Kaç kilometre vardır o ya? 5
3900-4000 kilometre tek yön.
kilometre.
4000 gidiş, 4000 geliş. Ve ben hatırlıyorum 1971 yılında kış aylarına denk geliyordu o zaman bu hac mevsimi ve Kurban Bayramı. Benim babam Mekke'ye gitmişti ve dört gözle gelmesini bekliyorduk. Döndükten sonra onu işte bizim mahallenin caminin, yeni caminin orada karşıladık. İşte hacıları gördük. Birkaç saat sonra biz çocuk olarak 9-10 yaşında mıydım? Gidip hacdan gelen büyüklerimizi ziyaret ettik. Onlar da bize değişik hediyeler veriyordu. Kimi yüzüktür, kimi işte misk kokular falan.
Tesbih, mis koku.
Bu 1971 benim babamın gidip döndüğü yıl. Ama 72'de ağır bir salgın yaşandı Yugoslavya'da. Çünkü hatırladığım kadarıyla Zagreb bir şirketiyle, General Turist miydi, Zagreb şirketiyle hacca giden kafilede biri döndüğünde Kosovalı İbrahim adında biriydi galiba İbrahim. Kosova'ya döndükten 6 gün sonra ateşlenip boğaz ağrısıyla hastaneye gidiyor. Haçtan döndükten sonra o İpek, Đakovica, İpek pazarına öğretmen arkadaşıyla gidiyor. Dolayısıyla öğretmen arkadaşına da bulaştırıyor. Ve ben bu konuyu işliyorum bu yeni romanımda. Çünkü bu gerçekten çok takdir edilecek bir şey var. Çünkü bu salgını durdurmak için Yugoslavya'da 2 ya da 3 hafta içinde 16 milyon kişi aşılandı. Çiçeğe karşı aşı yapıldı. Çünkü çiçek çok tehlikeli bir hastalık.
Nedir hocam bu çiçek hastalığı hastası olan biri ne yaşıyor yani tam olarak belirtileri ne?
Çiçeğin geçmişi çok eski. On binlerce yıl önce evrilleşmiş bir virüsün yaptığı bir ölümcül hastalık. Ve ölüm oranı %30'larda. Covid'den neler çektik, %1-2 ölüm oranı olan Covid'den bu %30'larda. Çiçeğin ilk bir yerde okumuştum. İşte bu Mısır firavunlarından Ramses'in kafasında çiçek hastalığına bağlı izler bulunmuş. Yani bu milattan önce de var. 1100-1150 yıllarda. Dolayısıyla Avrupa'ya da 16. yüzyıllarda falan geliyor ve insandır konakçısı. İnsan taşıyor insandan insana. Boğazla, solunum yoluyla bulaşıyor. Ama bulaştıktan birkaç gün sonra bir viremi, yani kana dağılıyor. %30 oranında ölümcül. Sonra bütün organlara yayılıyor ve 9. gün ateş, vücut ağrısı, baş ağrısı oluyor. Ama çiçeğin adı da oradan geliyor. Çok önemli bir bulgusu var. Deriye yayıldığı zaman küçük küçük su dolu kabarcıklar oluyor ve bunlar kabuklara dönüşüyor ve daha çok böyle yüzde, kollarda, bacaklarda tamamı döküntü haline geliyor ve iz bırakıyor iyileştikten sonra, kaşındıktan sonra, o kabuklar kalktıktan sonra.
Benim yanımda var. Bu su çiçeği değil mi hocam?
Su çiçeğinin ağır bir başka bir versiyonu bu Variola vera. Variola'nın da ölüm oranı çok yüksek. İşte ben o zaman, benim abim o zaman tıp fakültesinde 5. sınıf öğrencisiydi. Yugoslavya'da çiçek salgını yaşadığında. Hani bu detayları da abimden biliyorum. Dört gözle gelmesini bekliyorduk. Gecikti Raptiştah'a gelmesi. Çünkü dediler ki bir stajını uzatmışlar. Meğerse o zaman komünizm rejimi var ve gizleniyor bunlar. Sonra duyduk ki Belgrad Televizyonu ikinci programı renkli yayın yapmaya başlamıştı o zaman daha 1972'de. Ve haberlerden duyduk ki 180 kişi Belgrad'da hastaneye yatırılmış. Bunlardan işte %30'u ölmüş. Ama işte o rejimin ve Yugoslavya'nın organizasyonundan 16 milyon kişi aşılanıyor 3 haftada ve Tito'nun doğum günü çok enteresan çünkü çiçek salgını Tito'nun doğum günü öncesinde bitecek emri var. Ve 25 Mayıs 1972'de Gençlik Bayramı, Tito'nun doğum günü, bayramdan 6 gün önce Belgrad Hastanesi'nden son hasta taburcu ediliyor. Çiçek tamamen eradike ediliyor. Dünyada da bir yankı oluşturdu bu çünkü 16 milyon aşı 2 haftada yapmak hiç kolay bir şey değil. Bunun için çok donanımlı, çok hazırlıklı olmanız lazım. Hangi salgının geleceğini nereden bilebilirsin? Ama o zaman Yugoslavya'nın bir Torlak Enstitüsü vardı ve orada üretilen aşılarla herkes aşılandı ve durduruldu bu salgın. Sonra komik bir hikayesi daha var bunun. Son hastalardan toplanan örneklerde virüs var. Şimdi çiçek virüsü Ciddi bir biyolojik silah. A kategori, A sınıfında bir biyolojik silah. Bunu başka bir ülke zamanında 18. 17. yüzyılda yılda 400 bin kişi ölüyormuş. Savaşlar bile kaybedilmiş, kazanılmış çiçek hastalığı yüzünden. Şimdi bu virüsleri saklayabilir herkes. O zaman işte hem Amerika'dan hem Rusya'dan emir geliyor. Tamamını yok ediyorsunuz. Ve bütün örnekler toplanıyor. Bir otoklav, yani sıcaklık, ısı artışı oluyor içinde. Otoklav içine atılıyor, yakılıyor ve gömülüyor toprağa resmi bir törende. Ama hala dünyada çiçek virüsünün saklanmış örnekleri var. Biri Amerika Birleşik Devletleri'nde 400 tane virüs örneği var Atlanta'da. Öbürü de Victor Laboratuvarı Rusya'da 120 tane var. Ama başka bir yerde çiçek virüsü saklanamaz çünkü bir biyolojik silah.
Peki hocam, Yugoslavya burada hızlı bir eylem planı oluşturmuş. 16 milyon kişi aşı edilmiş. Peki bu hastalığa kapılanlara nasıl bir tedavi uygulanıyor? Yani ne yapılıyor?
Yani virüs hastalığı, virüslerin ilacı yok. Çoğu virüste hala bir ilaç yoktur. Hani bir antiviral, çok az antiviral ajanlar var. Dolayısıyla bu hastaların genel durumu düzeltiliyor. Ateşse ateşi düşürülecek, kanıyorsa kan verilecek, işte sıvısı, elektrolitleri, sodyumu, potasyumu, karaciğeri tedavi edilecek ve kendi bağışıklığıyla bir şekilde hastalar virüs çiçeği yenecek.
Peki hocam yine hastalığa yoğunlaştık diğer videolarda olduğu gibi ama ben burada daha çok kitaptan bahsetmek istiyorum. Yeni kitapta buna da yer vereceksiniz. Peki bunun dışında neler var hocam? Hani bu hastalık kısmı ilk kitapta olmayıp da burada olan neler var? Hikayeler olacak mı? Mesela üzücü fakat sizin geçmiş videolarımızda İzzet Begoviç'le alakalı anlattığınız olaylar vesaire yaşananlar, onlara da yer verecek misiniz yeni kitabınızda hocam?
Evet, benim için çok dramatik, hani göç dönemi çok dramatik bir şeydi. Tarihsel vatanı bırakıp ana vatana gelmek mi, kalmak mı, orada mücadeleye devam etmekti. Bunlar gerçekten çok zor ve karar verilecek meseleler. Çünkü oradaki 1950'lerde 12 bin Türk öğrencisi varmış Makedonya'da. 100 tane okul varmış Türkçe eğitim veren. Ama 1975'te bu 5000'lere düşüyor, 50'ye düşüyor okul sayısı. Neden? Çok büyük bir göç var ana vatana. Beni en zorlayan dönem oydu ve bunu da hani anlatıyorum. Hani Makedonya'yı bırakıp Türkiye'ye gelme, ana vatana dönmek çok zor bir şeydi. Sonra benim kitabımda bazı bölümleri de daha da geliştirdim. Savaşan bir arkadaşım var. Hani Sadık diye söylüyorum çünkü bazı isimlerle küçük küçük oynadım. Kanıt olarak kullanılmasın şeyi falan. Sadık benim ilkokul arkadaşım. Annesi Boşnak, babası Türk ve ilkokuldan sonra Bosna'ya göç ediyor. Çünkü o Yugoslavya içindeki iç göçler hep oluyordu. Hani benim de abim işte Hırvatistan'da pastane çalıştırıyordu. Kayınpederim Hırvatistan'daydı. Sırbistan'a giden vardı. Hani bugün Türkiye'de Antalya'dan Bursa'ya gitmek gibi bir şey. Çok bir şey ifade etmiyordu. Biz nasılsa görüşecektik Yugoslavya'da. O bana gelecekti, ben ona gidecektim. Ama Sadık savaşa katılacak, Bosna Savaşı'na katılacak bir Türk Oluyor yıllar sonra. Ve hep diyordu, bu savaşta ben bir Türk olarak katıldım. Burada Türk'üm. Makedonya'dayken bana Boşnak diyordular. Hani böyle milletler arası bir sıkıntı hep vardı. Hani bu konuyu da biraz işledim. Hani Sadık'ın Makedonya'da annesi Boşnak olduğu için yaşadığı sıkıntılar, Bosna'ya, hatta Bosna'yı kurtarmak için savaşa katılan Sadık'ın Türk olduğu için yaşadığı sıkıntılar. Bir tezat.
Ki etnik kimliğinin sıkıntılarını her anlamda her yerde yaşamış.
Hem iyi hem kötüydü. Hani iyi olan tarafı neydi o dönemin? Onu çok da vurguluyorum romanımda. Hani hepimiz Yugoslav'dık ama bir alt kimliğimiz vardı ve ben o alt kimliğimi yaşatabiliyordum evimde. Benim annem Türkçeden başka bir dil öğrenmeden vefat etti. Evimizde Türkçe konuştuk ama hepimiz Yugoslav'dık. Hani bu üst alt kimlik iyiydi ama öyle tarihten gelen bir kin vardı ki Yugoslavya'da, onu aşamadılar. Aslında ne Türkler, belki ne Arnavutlar ne Boşnaklar yüzünden bu savaş olmadı. Bu savaş Sırplarla Hırvatların arasındaki tarihi sıkıntılar yüzünden oldu. Hepsi Hristiyan, biri Katolik, biri Ortodoks. Ve savaşa sebep olan mesele buydu. Bunu da Pakoştane diye bir Adriyatik kasabasında abimin pastanesinde iki Hırvat arkadaşımı Tomica ve Ivica'yı başka bir arkadaşım olan Dragan'la kavgaları üzerinden anlatıyorum. Hani düşünün, bir köyde 8-9 yaşında 3-4 çocuk var. 2 Hırvat, bir Sırp ve bir Türk ben. Ve bütün gün oynuyoruz. Ama aradaki o sıkıntıyı, kini o 9 yaşında 10 yaşındaki çocuklarda bile gördüm ve bunu da yazdım. Sonra gün geldi, savaş oldu ve savaşta en çok adam öldüren benim o arkadaşımdan biri. Bu Hırvat Ivica en çok Sırp öldürmüş Hırvatistan'da. Yani nasıl bir olay bu? Niye bir çocuk içinde böyle bir kin olabilir? Hani bence bir eser bırakmak lazım, unutturmamak lazım Rumeli Türklüğünü, Rumeli topraklarını, vatanımızı unutturmamamız lazım.
Hocam merakla bekliyoruz. Biliyorsunuz bizim aynı çatıda Kütüphane Notları diye bir video serimiz var. Orada da bu kitabı yorumlamaktan, yani bunu izleyicilerimize anlatmaktan zevk duyarız. Merakla bekliyoruz.